Kotlin ile HackerRank soruları çözdüğümüz video serisine hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda Compare the Triplets sorusunu çözeceğiz. Hadi başlayalım. Evet, soru bizden ne istiyor? Siz zaten okumuşsunuzdur soruyu diye tahmin ediyorum. Eğer okumadıysanız öyle yapmanız daha iyi olur. Yani bu soruları önce kendiniz uğraşmanız, sonrasında benim çözümümü izlemeniz daha iyi olur. Ben hızlıca soruyu özetleyeceğim. Alice ve Bob diye, yani A ve B diye iki kişi var ve bunların skorları var. Üçer tane skoru var. A'nın 3 tane skoru var, B'nin 3 tane skoru var. Sorunun bizden yapmamızı istediği şey şu. Sıfırıncı skorları, birinci skorları ve ikinci skorları kıyaslayalım ve hangisi daha yüksekse o zaman o tarafa bir puan yazalım. Mesela bu örnekte, yani A'nın skorunun 1, 2, 3, B'nin skorunun 3, 2, 1 olduğu örnekte sıfırıncı karşılaştırmayı, yani sıfırıncı dizinin sıfırıncı elemanı ile ilgili olan karşılaştırmayı Bob kazanıyor. Çünkü 3 1'den büyüktür. Dolayısıyla Bob'un puanı 1 oluyor. İkincisinde ikisi de 2 almış. Dolayısıyla bir beraberlik var. Beraberlik durumunda hiç kimse puan kazanmıyor. Bob 1, Alice 0 hala. Ve sonuncu da 3'e 1 olduğu için, Alice'in puanı daha yüksek olduğu için puan Alice'e gidiyor. Dolayısıyla durum 1-1 oluyor. Bizim de böyle bir input için çıktımızın 1'e 1 olmasını istiyor soru. Yani tekrar bu tarafa, sağ tarafa da bakarsak compare triplets fonksiyonu bir A dizisi, bir B dizisi alıyor. Bunlar işte skorlar ve bizim bir integer array'i return etmemizi bekliyor. Yani o integer array'i de önce Alice'in puanı ve sonra Bob'un puanı. Soru gayet anlaşılır. Şimdi bunu nasıl çözeceğiz ona bakalım. Şimdi programlamaya yeni başladıysanız aklınıza ilk gelecek şey şudur muhtemelen. Şöyle yaparız, işte A'nın sıfırıncısı B'nin sıfırıncısından büyük mü diye bakarız. Eğer büyükse o zaman Alice'in bir puan kazanması lazım. Alice'in ve Bob'un puanlarını tutabileceğimiz burada işte score A ve score B diye değişkenlerimiz olsun. Bunlar başlangıçta ikisi de zaten 0 olmalı. Alice'in sıfırıncısı A'nın sıfırıncısı B'nin sıfırıncısından büyükse o zaman A bir puan kazanır dersiniz. Değilse ama beraberlik durumu da var. O zaman bir tane daha if yazayım dersiniz. Ve ne yaparsınız? A'nın sıfırıncısı B'nin sıfırıncısından küçükse bu durumda da score B'yi arttırırsınız. Değil mi? Bunların altını niye çiziyormuş?
Bunu tercih etmiyor olabilir bu artı artı olayını. Artı eşittir 1'i daha çok yap. Artı eşittir'i kullanmak daha mantıklı. Çünkü geriye bir şey dönmek istemiyoruz ya. Siz de bunu kullanmaya alışkanlık edinebilirsiniz. Ben <laughs> programlamaya C'den başladığım için artı artıyı daha çok kullanıyorduk. O yüzden öyle bir alışkanlığım kaldı. Beraberlik durumunda ikisi de puan kazanmadığı için yapacak bir şey yok. Şimdi bir de bunun aynısını birinci puanlar, ikinci puanlar içinde yapmamız gerekecek. Hemen onları da yapalım. Birinci dizinin birinci elemanlarını kıyaslayalım. Dizinin ikinci elemanlarını kıyaslayalım. Biliyorum çok tekrarlı ve kötü bir kod ama düzelteceğiz, iyileştireceğiz. Zaten bu video serisinin olayı bu. Bir problemin hemen çözümünü gösterip geçmiyorum. Ne yapıyorum? Kendi işte thought process dediğimiz düşünce sistemimi, düşünme yöntemimi de size gösteriyorum. Ve geriye bir array dönmemiz gerekiyor ya. Yeni bir array oluştururken Kotlin'de, bakın not alacağınız bir şey. Array of diye bir convention function ya da builder function diyebileceğimiz bir fonksiyon var. Bununla hemen şu şekilde score A, score B, bakın sıfırıncı elemanı bu, birinci elemanı bu olan bir dizi oluşturmuş olduk. Bunu da return ettik. Bunun altının kırmızı olmasının sebebi bu arayüzün kötü çalışıyor olması. Yoksa bir hata yok kodda. Evet. Böyle bir kod var. Bunu bir çalıştıralım. Bir bakalım her şey yolunda mı? Evet. Test case'lerini geçtik. Submit demedim ama submit'le de geçerdi muhtemelen. Şimdi güzel, kodumuz iyi çalıştı ama kod çok karışık. Okuması çok zor bir kod fark ettiyseniz. Çok fazla sıfırlar, birler, sıfırlar, birler, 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 ikiler bile böyle havada uçuşuyor. Bunu nasıl daha iyi bir hale getirebiliriz? Bir döngü kullanmak aklınıza gelebilir. Neden? Çünkü sıfırımız var, birimiz var, ikimiz var ve hep aynı işi yapıyoruz. Yani sadece değişen şeyler buradaki indeks değerleri. O zaman bunu bir döngü kullanarak şuradaki en azından kalabalığı üçte birine indirebilirsiniz. Yapalım. Hemen for yapalım. Şimdi for 0 ila 2 arasında dönecek. O zaman ne yapıyoruz? Mesela i diye bir loop variable'ımız olsun. Index'in i'si genelde i kullanılır. In yazıyoruz ve 0 ile 2 arasında dönecek. Bunların ikisi de inclusive oluyor arkadaşlar. Yani hem bu dahil döngü değişkenine hem bu dahil, bu aralık dahil. Eğer ikincisi dahil olmasını istiyorsanız, yani inclusive burası, burası exclusive olsun istiyorsanız until var. Onu kullanabilirsiniz. Mesela 0 until 3 dediğiniz zaman 3'ü kullanmaz. Yine aynı kapıya çıkmış olur.
Şöylesi çok daha kısa ve güzel anlaşılır. Hem 0 dahil hem 2 dahil. Yani bu 0, 1, 2 değerlerini i'ye verecek. Alacağız, şuradaki bir tane bloğu keseceğiz. Şunu da sileceğim. Bunun içine bunu yapıştıracağız. Tabii ki kötü yapıştıracak. Bundan sonraki soruları belki şeyde çözerim. IntelliJ'de çözerim. Çünkü artık problemlerimiz kompleksleşiyor ve buradaki editörün gücü yetmiyor artık bizim yaptığımız işlere. O yüzden IntelliJ zaten ücretsiz, siz de indirebilirsiniz. IntelliJ Community Edition'ı bir sonraki videoyu beklemeden indirirseniz, beni eğer takip ediyorsanız soruları çözerek siz de onu kullanabilirsiniz sonraki videolarda. Evet, şimdi ne yaptık? Şuradaki sıfır değerlerinin hepsini i yapıyorum. Neden? Çünkü loop variable'ımız, döngü değişkenimiz 0 iken buraların hepsinin 0 olmasını, 1 iken hepsinin 1 olmasını, 2 iken hepsinin 2 olmasını bekliyorum. Böylelikle kodumu biraz kısalttım. Hemen emin olmak için bir yanlışlık yok değil mi? Düşünce bak. Düşünce sistemim bu şekilde. Yaptığım her iterasyonda tekrar bir çalıştırıyorum. Hala çalışıyor mu kod? Hala çalışıyor mu? Bir şeyi bozdum mu? Gördüğünüz gibi bozmamışım. Congratulations'ımı aldım. Şimdi daha da iyileştirebilir miyiz? Daha da iyileştirebiliriz. Ben bunun daha da kısaldığını hatırlıyorum ama nasıl? Bunun okunabilirliğini biz arttırırken performanstan biraz ödün verebiliriz. Bu sizin yazdığınız koda göre karar vermeniz gereken bir şey. Bazı yerlerde performans çok önemlidir. Ama performansın o kadar da önemli olmadığı mobil geliştirmenin birçok kısmı gibi zamanlar olacaktır. Ve bu durumlarda okunabilirliği önceleyebilirsiniz. Çünkü kodun okunabilirliği çok önemli temiz code base açısından. O yüzden mesela ben performansı bir tık düşürerek, yani şu an ben tek döngüde hallettim ya, çift döngüde yazarak bunu daha okunabilir bir hale getireceğim kodu ve daha temiz bir hale getireceğim. Nasıl? Şu şekilde. Diyeceğim ki 0 ile 2 arasındaki, bakın yukarıda ne yapıyorum? Bir range tanımladım. 0 ile 2'yi dön ve buradaki bazı case'leri say. Nasıl, ne sayacak? Şu case'i sayacak. A'nın iti B'nin itinden <laughs> böyle Türkçe söyleyince çok garip oldu. Büyük olduğu durumları sayacak. Şimdi count içine lambda alabilen bir fonksiyon ve şuradaki range için, buradaki iterable için listede kullanırsanız ya da string verirseniz her bir karakter için bu içerideki lambdayı çalıştırıyor ve içerideki lambda true oldukça sayacı bir arttırıyor. En son tüm range ya da tüm iterable bittikten sonra da bu sayacı geri döndürüyor. Yani şu demek bu satır: 0 ile 2 arasındaki tüm değerler için A'nın In 0, 1, 2 artık hangisi ise A'nın it indeksi B'nin it indeksinden büyük olduğu durumları say. Yani A0 B0'dan büyük mü diye bak. Büyükse sayacı arttır. A1 B1'den büyük mü diye bak. Büyükse sayacı arttır. A2 B2'den büyük mü diye bak. Büyükse sayacı arttır diyoruz. Ama küçük olduğu durumlarda başka bir sayacımız yok elimizde. Onu artıramıyoruz. Dolayısıyla aynısını B için de yapmamız lazım. Bir döngü de burada devreye girmiş olacak. 0 ile 2 arasında dön ve yine bu sefer de B'nin A'dan büyük olduğu durumları say demiş oluyoruz. Şu for döngüsünden kurtuluyoruz. Bu şekilde de bu sorunun bir çözümü var. Mesela run diyelim. Evet, gördüğünüz gibi geçti test case'lerinden. Submit de edebiliriz. Hani emin olmuyorsanız burada 7 tane test case'de deneye dursun. Yani daha iyi çözümleriniz var mı? Ben size sorayım. Daha iyi derken daha performanslı değil de belki hani performansı bundan daha iyi olan, tek döngüde olan ama yine de çok kısa olan, çok deklaratif olan, yani baktığınız zaman ne dediğinin direkt anlaşıldığı çözümleriniz var mı? Varsa yorumlara yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.